Ee, şu an e, biliyorsunuz sezondan düştük. Passolig sistemi iptal oldu. Ee, ve yeni yönetimle birlikte, yeni kulüp başkanımızla birlikte kombine kartı bastırdık. İnşallah e, bu sene hep beraber şehirde birlik beraberlik kenetlenme olacak. Onun için e, Şanlıurfaspor taraftarlarımızın bir an önce sezon boyu kombinelerini alıp e, sezon içinde bunun sıkıntısını yaşamadan maça rahat girmeleri için böyle kombine kartları yaptık. Şu maraton e, tribünü, bunun fiyatı bin beş yüz lira. Yani ortalama bir maç yetmiş beş seksen bin e, T L'ye geliyor. Onun için yani bir sigara parası değil yani. Şehrimizin bir an önce gelip kombinesini alıp sezona hazır olmamız lazım. Bunu ne kadar alırsan takımına da o kadar katkı sağlarsınız. Gold sak fiyatı dört bin lira. Gold sak tribünü. Yani küçük protokolün hemen alt tarafı olduğu yer. İnsanların rahat edebileceği yer, öyle söyleyeyim size. Bunlar dört bin lira. Bu da protokol dediğimiz e, biletlerimiz. Her yıl biliyorsunuz bu insanlar buraya gidip rahatlıkla oturabiliyor. Biz de bu sene e, kulüp başkanımız ve yönetimi böyle bir karar aldılar. Bir kartı çıkarttılar. Oraya gelen hem takıma katkısı olacak hem de takıma bir desteği olacak. Sezon boyu V I P tribününden, yani protokol dediğimiz yirmi bin lira girip rahatlıkla oturup maçını izleyebilir. Yani onu bunu arayıp isim yazdırmanın bir anlamı yok. Biletini al, istediğin yerde git otur. Numaralı sağımız solumuz var. Şöyle söyleyeyim, bunlar da iki bin beş yüz T L. Yani e, gerçekten de fiyatları uygun yani. Ortalama baktığın zaman bir maç daha yüz milyona gelmiyor. Bugün günümüzde bir sigara yüz milyon olmuş. Yani onun için herkesin kombine kartını alıp takımına hem katkı sağlaması lazım hem destek vermesi lazım. Sezon başında da sezon başlarında bilet fiyatları yüksek olduğu zaman zaten on sekiz maça çarparsan yüz milyondan olsa bin sekiz yüz eder. Yani yüz elli milyondan olsa iki bin iki yüz eder yani. O yüzden yani herkesin bir an önce kombine kartını alıp takımına sahip çıkması lazım ve takımının yanında gücü olması lazım. Bugün nasıl başka takımlar e, kombine kartını bitiriyorsa bizim de öyle yapmamız lazım. Çünkü Türkiye'nin en büyük genç nüfusuna sahibiz. Şanlıurfa halkı Şanlıurfaspor'un yanında olmalıdır. Şanlıurfaspor'a sahip çıkmalıdır. Şimdi sezon başladığında zaten o zamana kadar kombineler biter. O zaman bittikten sonra zaten kağıt bilet sistemiyle kulüp kağıt bilet satar. O kağıt biletlerden içeri giriş yapabilirler. Ama kombine aldığın zaman hem takıma katkın olur hem de transferlerde daha öncülük pay sahibi oluruz. Çünkü kasanda paran olursa bu takımın en büyük gücü taraftarın yanında olmasıdır. Yani gelip kombine kartlarını alıp takımına destek vermesi lazım. Sezon başıdır. Takımının yanında olması lazım. Transferlere öncülük için para lazım. Onun için tüm taraftarlarımız bu kombine kartlarını almak zorunda.
Peki kaç tane kombine basıldı? Kaç tanesi şu an satıldı?
Yani şimdi e, maraton tribünü biliyorsunuz dokuz bin kişilik komple.
Oraya on bin tane maraton kombine kartı basıldı. Numaralılarımız beş bin beş bin biliyorsunuz. Toplamda otuz bin kart basılmış. İnşallah otuz binin hepsini tüketiriz ve Şanlıurfaspor'umuzun yanında oluruz. Tüm Şanlıurfa halkına, Şanlıurfaspor taraftarlarına eğer gerçekten şampiyonluk istiyorsak, eğer gerçekten bu ligde direkt şampiyonluk yaşıyorsak takımımızın yanında olalım, takımımıza sahip çıkalım. Şehrin, ülke amirlerinin hepimizin birlik beraberlik içerisinde takımın yanında olması lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz, Valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, on üç ilçe belediye başkanımız hepsinin takımın yanında olması lazım. Bu takım partilerin, kişilerin takımı değil, bu takım halkın takımıdır. Halkın bu takıma sahip çıkması lazım.